üç, iki, bir. Herkese tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlere beraber Minecraft'tan yeni başlayanlar, yeni başlayanlar derken yani böyle kamerayı nasıl döndüreceğini, bazı şeyleri nasıl yapacağını bilmeyenlerden ee, şey göstereceğim. <clears throat> İlk olarak bunları bir video halinde hepsini aynı yapmam yapmayacağım. Hepsini ayrı video yapacağım. Maalesef ki YouTube'un krallar kuralları haftada iki video atmak. Bize ne çekeceğimizden dolayı bilmediğimiz için böyle bir karar aldık. Neyse. Zaten YouTube'da bizim kanal tek taşıyan benim, diğerleri hiçbir bok yapmıyor. Neyse, ilk olarak bu videoda size nasıl kameranın değiştiğini göstereceğim. Gençler şimdi yani herkes biliyordur, şu üç çizgiye tıklayacağınız, ayarlara gireceğiniz, aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz, bakın burada video var, buna tıklıyorsunuz. Buradan gençler bunların hiçbirine tıklamayın, bize lazım olan bu. Buradan buna tıklıyorsunuz. Buradan bak üçüncü şahıs arkadan, arkadan seçtiğimizde böyle böyle gözüküyor arkadan. Diğersini zaten biliyorsunuzdur. Bu birinci şahıs, şu birinci şahıs şöyle. Böyle normal. Diğerisini zaten görmüşsünüzdür diğerisinde. Diye yanlışlıkla dondurdum ya. <clears throat> Bu yani. Diğerisini gördünüz zaten. Neyse, daha fazla uzatmadan bu kadardı video. Umarım artık nasıl yapacağınızı öğrenmişsinizdir. Öğrenmediyseniz farklı videolardan öğrenin oğlum. İlla benden mi öğreneceksiniz, Allah Allah. Hadi görüşürüz. Bay bay.